Canan Yolcu.
Pardon, pardon. Ay sunucu bey. Ay dansöz değil, dansöz değil. Manyak mıyım ben? Ah. Ay annem huysuz. Ay of. Sana bir koca adayı bulmuştum. Kartmış o, istemem dedi. Bana kart diyor. O sırada kapı çaldı, içeri bir adam girdi. Darbukacılar hazır abla dedi. Baktım adamın elinde bir dansöz kıyafeti. Ay dedim, ben dansöz değilim, performans sanatçısıyım. Aman be ablacığım dedi, üzüldüğün şeye bak. Hangimiz sevdiğimiz işi yapıyoruz ki? Hayat gailesi denen şey biraz da bu değil mi? Adanalı Miçe'ye bak sen. Kapıyı çarptı gitti.